Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yeni dizisinin hazırlıkları bitti. Çekimleri başlıyor. 200. bölümüyle final yapmıştı. Yeniden yepyeni dizisiyle ekranlara geliyor ve yapımcılığını yine Edo'nun yapımcısı Bahadır Özdöner ve usta yapımcı Fatih Aksoy ele aldı. Hudutsuz Sevda ismiyle Fox TV'de ekranlara gelecek dizinin başrolleri için seçmeler devam ediyor. Ozan Akbaba ve Hilal Altınbilek kesinleşen isimlerden ikisi. Fakat dizide başroller birden fazla olacağından diziye daha birçok usta oyuncu eklenecek. Eşkıya'da oynamış birçok oyuncuyu da Hudutsuz Sevda'da görmemiz bekleniyor. En çok sorulan sorulardan birisi ise dizi Edo'nun devamı mı olacak yoksa farklı bir senaryoyu mu ele alacak? Bu sorunun cevabı kesinleşti dostlarım. Farklı bir senaryo ile devam edecek. Karakterlerin isimleri de değişecek. Fakat burada bir detay var. Bazıları yapıma göre Edo'daki gibi kalacak. Konusunda aşkı da biraz daha ön plana çıkaracaklar. Mafya polisi ise kaldığı yerden devam edecek. Dizide aksiyonu yine sonuna kadar yaşayacağız. Oktay Kaynarca'nın ise dizisi devam ediyor. Eğer ki Ben Bu Cihana Sığmazam final olur ise yapım ekibi kendisine Hudutsuz Sevda için bir teklifte bulunacak. Dizinin kadrosuyla ve konusuyla ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.